Eyvallah abi. İyi günler Hanım teyze.
İyi günler yavrum, hayırlı işler.
Sağ olun. Abi ben diyorum ki biz bu çocuğu çok yalnız bıraktık. Çıktı çıkalı kendine gelemedi daha. Bocalıyor. Ortama da uyum sağlayamadı. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ama bir yere kadar. Asıl senin destek çıkman lazım. Para pul manasında demiyorum. O konuda zaten yaptın yapacağını. Ama moral desteği de önemli be abi. Anlatabiliyor muyum? Başka bir şekil yani. Bak diyorum ki akşam bir şeyler yapalım üçümüz. Çıkalım yemek yiyelim. Gülelim, eğlenelim. Havalandıralım biraz. Hem sana da iyi gelir. Ona da iyi gelir. Hı?
Tamam, yapalım bir şeyler.
Aslansın. Haberleşiriz o zaman. Olur. Hayırlı işler Naime teyze.
Sen de neler saklamışsın içinde be oğlum. Nelere takmışsın öyle kafanı? Senin kardeşin hiç öyle şey yapar mı? Boşu boşuna günahını almışsın. Hem onun hem Cemre'nin. Beni de alevlendirdin. Açtım telefonu. Neler dedim kıza. Nasıl mahcup oldum. Hoş en başından beri layık görmedim pek onu sana ama o ayrı konu tabii. Ama Kuzey'le onu yakıştırmak o olmadı işte. Hiç olmadı. Olan oldu. Laf ağızdan çıktı bir kere, ne çare. Gel buradan bak. Buralar da boyanacak. Ama 10 gün sonra taşınırsınız diyor ustalar.
Bu evde her şey farklı olacak. Gel. Beğendin mi?
Çok güzel.
İkinizin odası da ayrı bu sefer. Senin odan en üst katta yine. Kuzey'in aşağıda.
Bütün lise döneminde yediğim hurmaların sonucu olarak üniversite yalan oldu. Annem müşterilerine puanı tuttu ama istediği bölümü kazanamadığı için kayıt yaptırmadı diye yalan atıyor. Kimse yemiyor tabii. Neyse ki Güney süper bir sonuç elde etti. Onun başarısıyla övünüyorum ben de. Ha bu arada o kadar da ezik değilim. Ben de iş hayatında başarıdan başarıya koşuyorum. Arkadaşım bugüne bugün çalıştığı kafeteryanın en hızlı garsonu. Ayın elemanı bile seçildi. Ispatı bakınız ekteki resim. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Eksikliğini çok hissediyorum. Kavga edecek kimse yok. Sen olmayınca olay yok olay. Savaş baltaları pas tutmadan bir an önce çık diye dua ediyorum. Sen orada kaldıkça Tekinoğulları bana düğün de yapmayacak zaten belli oldu. Suratlar beş karış, herkes matem modunda. Bugünler de gelip geçecek ama yeter ki sen oralarda kuzeylik yapma. Usludur ki iyi halden falan yırt. Rahat durmazsan cezan uzarmış. Usludur. Oğullarımı amcasız bırakma. Bu motivasyondan sonra mektubuma son verirken bir itiraf daha. Seni çok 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 özlüyorum. Çok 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 öpüyorum. Ç, C, C, C. Çirkin cılız cadı Cemre.
Ha.
Neredesin?
Geliyorum. Yoldayım.
Emin misin?
Geliyoruz dedik ya.
Yanında biri varsa evet ya da hayır de. Her şey yolunda mı?
Taksideyim. Dönüyorum.
Tamam. Evde bekleyeceğim seni.
Sen beni bekleme. İşine bak. Ben hemen eve dönmeyeceğim. Ehliyet işi için emniyete uğramam lazım. Sonra oradan şirkete uğrayacağım. Bir ton siparişler falan var. O yüzden dedim ya geç gelirim sen beni bekleme diye.
Bana bak, doğruyu söyle. Her şey yolunda mı?
Ya yolunda dedik be öf. Hallettik, merak edilecek bir şey yok. Bana bak, babama da söyle zırt pırt arayıp durmasın, adam hasta etmesin. Duydun mu beni?
Tamam söylerim. Hadi görüşürüz. Dikkat et yine de.
Tamam hadi eyvallah. Buradayım ben, görmüyor musun?
Kim söyledi size bu renk olsun diye?
Sami abi söyledi yenge. Eski evde ne renk kullandıysan ondan yapacaksın dedi.
Hayır efendim. Eski ev eskide kaldı artık. Burası başka. Bu evde benim istediğim renk olacak. Bu olacak. Bu renk.
Sami abi sonra kızmasın bana.
Bütün gün evde duvarlara bakacak olan benim. Bu ev benim istediğim gibi olacak. Benim evim olacak. Benim. Öyle değil mi ama? Bakayım mutfak ne alemde.